Muhtarlık kurmak, efendim bilmem, düşkünler yurdu kurmak gibi bir fikir geçmez. Düşünemezler böyle bir şey. Haklısın. Teşekkür ederim abi. Evet. Narin güzel bir şey yazmış. İzinsiz ağaç kesiminden yapmış. Para cezası almış. Bravo. Yani bunları cezalandırmak lazım. Ki örnek olsun. Diğer komşular bunu yapamasınlar. Hadi biraz daha görüntülere geçelim. Şimdi doğa için çal demiş 14 ve değişik illerden özellikle konservatuvar öğrencileri bir araya geldiler ve Allı Turnam adlı bir parçayı seslendirdiler. Ben bunu çok beğendim çünkü bütün Türkiye buna katıldı. Biliyorsunuz turna çok güzel bir hayvandır, çok güzel bir kuştur. Ve maalesef şöyle bir söz vardır. Turnayı gözünden vurdum diye. Ne kadar saçma, aptalca bir söz. Hayvanı öldürüyorlar ve bu bir atasözü oluyor. Turnayı gözünden vurdum. Bir de bir taşla iki kuş vurmak. Ulan niye iki kuş vuruyorsun? Hayvanların bir tanesi yetmiyor, bir de iki tanesini vuruyorlar ve bunu marifet olarak da söylüyorlar yani. Salakça bir şeyler. Evet. Herhalde buna özellikle dikkati çekmek istemiş. Gençler, sizin yaşınızdaki gençler Türkiye'nin her yerinden bu şarkıyı seslendirmişler ki turnalar artık öldürülmesin diye. Dinliyoruz.
Allı turnam bizim ele varırsan, allı turnam bizim ele varırsan.
Şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle.
Gülüm gülüm kırıldı kolum,
Herkes, bütün illerden katılmışlar.
benim turnalar. Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm, turnalar.
Her bir sareden
Sesi kapadım hocam. Tamam, kapat yani.
Olursa eğer bizi sual eden olursa. Boynu bükük, benzi soluk, yar söyle. Gülüm gülüm kırıldı kolum. Tutmuyor elim turnaları. Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm.
Bir tane kahve daha yaparsan.
Tamam.